Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlere cep telefonundan televizyona nasıl kablosuz görüntü aktarılır onu anlatacağım bu videomda. Bunun için cep telefonunuzun ve kullanmış olduğunuz televizyonunuzun kablosuz görüntü paylaşma özelliğini desteklediği, desteklemesi gerekiyor. Destekleyip desteklemediğini Samsung modellerde genelde menü kısmındaki ayarlar seçeneğinden A kısmı A kısmına girdiğinizde şurada Screen mirroring yazıyor. Ya kablosuz görüntüyü, görüntü paylaşımını desteklediğini göstermekte. Aynı zamanda kablosuz görüntü özelliğini cep telefonunuzda desteklemesi gerekiyor. Yoksa aksi halde bağlantınız başarısız olur. Ben L G marka cep telefonundan Samsung marka televizyona kablosuz görüntü aktaracağım, bunu birazdan sizlere göstereceğim. Bunun için en önemli özelliklerden bir tanesi dediğim gibi kablosuz görüntü paylaşım özelliğinin hem televizyon hem telefonunuzun destekleri olması gerekiyor. İkinci bir önemli konu ise televizyonunuzun ve cep telefonunuzun aynı ortak kablosuz ağa bağlı olması gerekiyor. Eğer birinden biri ortak kablosuz internete bağlı değilse ekran paylaşım özelliğiniz başarısız olacaktır. Bu yüzden benim hem televizyonum hem cep telefonum evdeki kablosuz Wi-Fi'ye bağlı. Hemen telefonumu açtığımda ayarlar kısmından ayarlar kısmından ve ağlar bölümünden, tabi bu bahsettiğim telefon L G marka, siz Samsung ya da başka telefondan bağlanırsanız Sony gibi daha farklı yerden çıkabilir, onu da söyleyeyim. Dediğim gibi L G telefondan ağlar kısmından paylaş ve bağlan bulunmakta. Buraya girdiğimizde şurada Miracast yazmakta. Yani cihaz ekranını ve sesi T V'de göster diyor. Bunu seçtiğimde aktif ediyorum. Aktif etme butonu çıkıyor ve şu anda telefonum televizyonu gördü. Ve televizyonu seçiyorum. Halen bağlanıyor demekte ve bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi televizyonun üst köşesinde V on marka telefonun televizyona bağlandığını gösterdi bize. Gördüğünüz gibi telefondaki görüntüyü birebir olduğu gibi televizyona yansıttı. Buradan örneğin YouTube'da kanalımı açtım. Televizyonda da aynısını görüyorsunuz. Dikkat ettiyseniz dikine göstermekte ve ekranın sağında solunda bayağı bir boşluk bulunuyor. Bunun sebebi ise telefonu dik kullanmamızdan kaynaklanıyor. Bunu önlemenin tek yolu ekran döndürmeyi açıyorsunuz ve telefonunuzu yan kullandığınızda gördüğünüz gibi televizyon tam ekran oldu. Onu da söyleyeyim.
Şimdi örneğin bir tane videomu açacağım. Olduğu gibi olduğu gibi videoyu televizyona aktarmakta. Şuradan ekranı büyüttüğümde tam ekran moduna geçtiğimde telefonda, televizyonda da aynı şekilde geçerli. Tam ekranda görüyorsunuz. Birazdan video oynatılacak. Ve görmüş olduğunuz gibi hem telefondan hem televizyonda video oynuyor. Yalnız televizyonumun sesi kısık, o yüzden ses duyamıyorsunuz. Bunun için sesi açmam gerekiyor. Yani kablosuz görüntü paylaşma özelliği başarılı bir şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Dediğim gibi televizyonunuzu ve telefonun, telefonunuzun kablosuz görüntü paylaşım özelliği, özelliğini destekler olması gerekiyor ve aynı zamanda hem telefonunuzun hem televizyonunuzun ortak kablosuz ağa bağlı olması gerekiyor. İnternet olmazsa olmaz. Görmüş olduğunuz gibi görüntüde ve şeyde hiçbir bozukluk yok. Olduğu gibi gösteriyor. Yani hoş bir uygulama. Ben bunu genelde film izlerken ya da telefondan oyun oynarken kullanıyorum. Gerçekten işe yarayan bir uygulama. Eğer başaramayan arkadaşlarımız olursa yorumlar kısmında yazarlarsa yardımcı olurum. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.